Sesim güzel mi? Nereden güzel lan? Bu sesin neresi güzel oğlum? Biraz burnum tıkalı. Paraya kıymışız ha bu sefer. Görkem ağzı artık. Yani şuna bakar mısın? Toprak var üzerinde ya. Görkem. Ve bunu ters çeviriyorum. Dur. Arkadaşlar merhaba. 2025'in ilk videosu sizlerle birlikte. Departmanımızın veya bu kategorinin ismi neydi bir hatırlayalım. PartyTube Bar Okulu. Aşağıya verilen daha önceki yorumlardan etkilendiğim kadarıyla Onurcan daha az konuş, daha çok öğret diyorsunuz. Peki öyle yapalım o zaman. Zencefilli bal şurubu sizlerle birlikte olacak. Şimdi marketten aldığınız, mümkünse paranın satın alabileceği en uygun fiyatlı ama kalite güvencesinden emin olduğunuz bir bal alıyorsunuz. Mümkünse katı meyve sıkacağından sıkılmış bir zencefil suyuna ihtiyacınız olacak. Ha, benim katı meyve sıkacağım yok diyorsanız direkt marketlerden satın alabileceğiniz bir zencefil, kök zencefil ve bir anne rendesine ihtiyacınız da olabilir. Ve en önemlisi hafif, oh duman da çıkıyor Allah'tan. Hafif sıcak bir su. Yani bunu balın yoğunluğunu açmakta kullanacağız. Daha önceki şuruplardan en büyük farkı bir bal şurubunun, bal zaten çok yoğun ve sıvı kıvamda olan bir ürün. Bunun yoğunluğunu azaltmam gerekecek sadece. Şimdi ben bu süreci daha güzel yönetebilmek için öncelikli olarak balımı açıyorum. Gayet güzel. Ekmeğin üzerine kaymakla beraber o kadar güzel kurgulayabileceğim bir ürüne benziyor ki bakın. Şu akışa bak. Paraya kıymışız ha bu sefer. Koku moku aroma yerinde. Bir de böyle floral bal kokuları olanlar var. Onları hiç sevmem bu arada. Şimdi kavanozun dibinde şöyle bal kaldı. Bunun içerisine biz ne kadar bal kullanıyoruz? 460 gram, 450 gram bal kullanıyoruz diyelim. Hemen hemen bunun onda biri kadar olan su koyacağım. Arkadaşlar yani 5 cl. 5 cl sıcak suyu, sıcak kullanmamın sebebi balı rahat çözebiliyor olması. Hatta burada yakın çekim yapabilir miyiz? Bakın nasıl çözülüyor yavaş yavaş. Güçlendirmek istersek kapağını kapatıyorum. Burada su çok kaynar olursa kapattığınız zaman patlama ihtimali yüksek. O yüzden el yakmayacak bir kıvamda 40-50 derecelerdeki sıcaklık suyun sıcaklığı size yeterli olacaktır. Çalkaladım.
A few moments later.
Suyum tamamen balı içine hapsetti ve kavanozu temizledi. Şimdi bu kavanozu artık annemize verip turşu kurumasını reçelle <laughs> devam ettirmesini sağlayabiliriz. Sürdürülebilirlik tam olarak budur. Atmadan önce bir kere daha düşünmek demek. Bunu çektim kenara. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Bakın.
Çek yakın abi. Görüyor musun? Bak, su ve bal karışımı, altta da yoğunlaştırılmış bal. Bunu birbirine geçirebiliyor olmak için bir çırpma teline ihtiyacım var. İlk önce bu kıvamda ısıyı artırmadan yavaşça balın yoğunluğunu, suyu birbirine geçiriyorum. Bunun böyle havalı kelimeleri var. Bu yoğunluğa Brix adı veriliyor. Bu Brix yoğunluğunu aşağıya doğru çekmem lazım. Ortalama 70 Brix olan bu ürünün kıvamını 50'lere çekmem lazım. %10 oranında seyreltmek kabaca buna yardımcı oluyor. Şimdi suyla balın kıvamını ayarladıktan sonra tatlandırmak ve bir miktar aroma ekleyebilmek için 5 cl kadar da taze sıkılmış zencefil suyu koyuyorum. Bunu yavaşça yine karıştırıyorum. Biraz sonra tekrar böyle şeffaf bir bardağın içine alarak yeni oluşmuş kıvamı göstereceğim size.
Şefim hoş geldin. Benden bütün
Normalde bu böyle tutulur da yanlış anlarsınız diye.
O Onur abi sen de tutmayı biliyorsun.
Sen de 35 yıllık tutucuymuşsun demeyin sonra. Evet, kıvam çözüldü. Bakın, biraz önceki bal yoğunluktan şu akışkanlığın farklılığına bakar mısınız? Nasıl damla damla artık çözüldü ve rengi çok güzel. Bunu şöyle çektim. Bunun içerisine zencefil aromasını bir tık daha güçlendirebilmek ve size geçmesini istediğim için olası ki zencefil suyunuz yok. Burada zencefil rendesine ihtiyacınız olacak. Zencefili yıkamış olduğunuz zencefili diyeceğim ama Görkem ağzı artık. Yani şuna bakar mısın? Toprak var üzerinde ya. Görkem. Ama gerçek organik demek bu değil mi? <laughs> Dur. Zencefilinizi aldınız ve rendeye vuruyorsunuz. Olabilen, ya daha küçük formatlarda çekebilirim ama bu sefer zencefilin suyunu çok fazla dışarıya salacak. Ben lifle beraber bir miktarda suyu içinde hapsetmiş küçük parçalı zencefillere ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Böyle ortalama 400-500 gram için, hoş şu lifleri de içine atacağım ama ortalama bir ceviz boyutu. Şöyle de rendenin içerisinde kalanları da alalım. Rendelenmiş zencefili içerisine atıyorum. Yine hafifçe karıştıracağım ama önce bir elimi temizleyeyim. Arkadaşlar, zencefil suyu, sıcak su ve balı karıştırırsanız kaba tabirle zaten zencefil şurubunuz olur. Sadece ortam sıcaklığının biraz üstüne çıkartmanız lazım ki bal kendini bıraksın. Ama bu tekniğiniz yoksa zencefil balın içerisine geçmeyecek. Yani 3-4 gün dolapta bekleterek tabii ki zencefil tadını kavanozlayıp dolapta buna infuse edebilirsiniz. Demleme yöntemiyle bala geçirebilirsiniz. Ama şöyle zencefili balın içerisine rendelediniz diyelim. Şu şekilde. Parçacıklar içinde. Karıştırdım. Bunu hızlandırabilmek için bir miktar ısıya ihtiyacı var. Bu da 80 derecenin üzerine çıkması demek oluyor. O yüzden ocağıma aldım. Burada kanka şey yapmamız lazım. Biraz sonra bu köpürecek. Bu zamana kadar hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Köpürme gerçekleşince altını kapatacağım. Yavaşça karıştırıp soğumaya bırakacağım. Ardından kavanozlayarak, hatta balı aldığım kavanozu bu işlem için tekrar kullanabilirim. Evet. Şimdi ocakta bu işlem geçti. Köpürme gerçekleşti. Bakın dumana 80-90 derecelere, belki 100 derecelere kadar geldi. Biraz önceki kimsesiz unutulmuş o balı hatırlıyor musunuz? Şimdi onu geri çağırıyorum. Annelerimizin kışlık konserve hazırlıkları gibi aynı yöntemle bal şurubumu hiç süzmeden bunun içerisine aktarıyorum. Artan bir kısmını zaten biraz sonra kokteyllerde kullanmak için ayırıyorum. Şimdi burada aslında pastörizasyonu da size öğretmiş oluyorum. Havasız kalabilmesi için sıcak olan ürünü havayla temasını kapatıyorum. Süper. Ve bunu ters çeviriyorum. Dur. Bal tutan parmağını yalar demişler. Yani bu yalanacak çok büyük <laughs> bir alan oluştu artık ama kalan balımı doldurabilirim en azından. <laughs> Ziyan olmadı. Yeni bir balım var. Arkadaşlar, ölçek standartlarınızda lütfen ısı dereceleri kullanın. Bu ürün tahmin ettiğimden çok sıcak olduğu için kapağı patlattı ve size video akışında bunu gösteremedim. Ürün birazcık soğuması için dışarıda bekleyebilir. Biraz bekleyecek. Yoksa olacakları gördünüz artık, evde denemeyin bu kısmını. Isı 80 derecenin altına düşsün. 70 derecelerdeyken ağzını kapatalım. Havayla temasını keselim. Ucuz bir balın verdiği zararlardan birisi de kapakları da dandik oluyor ve basınç da onu tutmuyor tabii haliyle. Daha iyi öğretemezdim gibi geliyor. Yani daha iyi öğretmenizin en iyi yolu ne biliyor musunuz? Deneme ve yanılma. Mesela ben olacağını düşündüm, yaptım, denedim, ortalığı batırdım. En büyük öğreti buraları temizlerken olacak. <laughs> Bir daha tekrarını yapmayacağımdan emin olabilirsiniz. Tadı çok iyi oldu. Ona da şunu böyle beklemesi için buraya koymuştum ya. İşte buraya zencefilli bal şurubu zaten soğuması için şahit numunesi ayrıldı. Bunu şöyle tadıyorum. Taze zencefilden ve zencefil suyunu korumak için içerisine kattığımız bir miktar limon suyundan hafif bir mayoşluk ve ekşilik geçmiş. Damakta boğazı rahatsız etmeyecek şekilde hafif bir tırmalama var. Bu harika.
Bu harika. Şimdi bunu nerelerde kullanabiliriz? Birincisi hot toddy tarzındaki kokteylleri yapabilirsiniz. Veya kokteyllerinize hiç uğraşmadan sıvı bir tatlandırıcı olarak, sağlıklı bir alternatif olarak şeker yerine ballı bir şurup kullanabilirsiniz. Boğazınız ağrıdı, hafif limon suyu sıkıyorsunuz ki bunun artık son kullanma tarihi yok. Dolapta inanılmaz süreler saklayabilirsiniz. Limon suyuyla zencefilli bal şurubunu karıştırın. Direkt şatlayın. Boğazlarınıza da kış aylarında çok iyi gelecektir. Veya bir pasta yapıyorsunuz veya zencefilli kurabiye yapıyorsunuz. Bu zencefilli kurabiyelerin içerisinde o zencefil aromasını taşıyabilmesi için şeker kaynağı yerine bunu kullanabilirsiniz. Umarım video çok sağlıklı bir şekilde sizlere yardımcı olmuştur. Daha doğal bir anlatım bu zamana kadar <laughs> geçirdiğimiz hiçbir videoda olmamıştı. Bu da böyle olsun istedik. İyi ki varsınız. İyi seneler diliyorum tekrar. Kendinize çok iyi bakın.